Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde ise karakter dizilerinin işaretçiler aracılığıyla kullanımından bahsedeceğiz. Bu dizilerin de, bu dizilerimizin de normal dizilerden pek farkı yok. Sadece bir null karakterimiz var. O da karakter dizimizin bittiğine işaret eden bir e, karakter dizimizdir. Örnek olarak vereceksek bir isim değişkeni tanımlayalım. Ve karakter dizimizde Mehmet saklı olsun. Şimdi bu Mehmet karakter dizisinin aslında bellekte nasıl tutulduğuna bir bakalım. Farklı bir değişken tanımlıyorum. Yine Mehmet karakter dizisine atayacağım. Fakat bu sefer bellekte nasıl saklandığı şeklinde göstermeye çalışacağım. Her karakteri tek tırnak içerisinde aralarında virgül olması şartıyla bellekte bu, sefer, bu şekilde saklanır. Fakat son bir karakterimiz var ki o da bir null karakteri. Bu null karakteri bizim her string'den sonra, yani her karakter dizisinden sonra kullanılır ve bu bizim karakter dizimizin bittiğine işaret eder. Bu sayede ben karakter dizimin uzunluğuna ulaşabilirim. Şimdi e, aralarında hiç fark olmadığını göstermek için her iki değişkenimizi de ekrana basalım. Alt alta olsun diye ters slash bırakalım. Şimdi çalıştırdığımızda ise her iki değerin de aslında birbirinden farksız olduğunu ve aynı string'i barındırdığını görebiliyoruz. Şimdi bunu bir de yine isterseniz e, her indisteki değere de köşeli parantezler içerisinde indis numarasını yazarak ulaşabilirsiniz. Şimdi bir pointer tanımlayalım ve pointer'ımıza e, isim değişkenini atayalım. Ardından pointer'ımızı da ekrana yazalım. Şuraya iki tane ters slash bırakayım ki görebilelim. Pointer'ımızda da gördüğünüz gibi isim değişkenini pointer atadım ve ardından pointer'ı e, ekrana yazdırdım. Pointer'ımın içerisinde var olan değeri ekrana yazdırdım. Yine aynı şekilde pointer'ımda saklı olan karakter dizimin sadece istediğim e, indisine ulaşabilmem için de <clears throat> yine aynı şekilde yukarıdaki gibi indis değerimi yazarım. İstediğim karaktere ulaşabilirim.
Ya da normal e, bir daha önce bir önceki dersimizde işlediğimiz gibi yalnızca bu şekilde yazıp ilk karaktere ulaşabiliriz. Dizimizin ilk indisine bu şekilde de ulaşabiliriz. Sürekli arttırarak bir sonraki diziye de, bir sonraki dizimizin içinde bulunan indise de ulaşabiliriz. Pointerlara atama yaparken e, bir şehir pointer tanımlayalım. Bu şekilde de atama yapabileceğinizi söylemiştim bir önceki derste. Direkt normal dizi, zaten yukarıda da aynı şey yapıyoruz. Bir pointer tanımladığımızda aslında şu pointer eşittir bir nevi e, Mehmet karakter dizisi oluyor. Bu şekilde de tanımlama yapabilirsiniz. Bir pointer tanımladım. Yine bu pointer'ımı ekrana yazmak istersem aynı şekilde benim şehir adlı değişkeni ekrana yazdırmam yeterli olacak. İstanbul. Ve istediğiniz herhangi bir indise ulaşmak için de yukarıdaki gibi yalnızca i ilk indise ulaştım. Bir sonraki indisteki karaktere ulaşabilmeniz için bir arttırmanız yeterli olacak. Şimdi biz bunlara, bu karakter dizilerimizin döngü vasıtasıyla hepsine nasıl ulaşabiliriz? Bir de onlara bakalım. Bir tane yine şehir pointer tanımlayalım. Osmaniye olsun. Ardından while döngüm aracılığıyla yine burada iki şekilde kullanımından bahsedeceğim. Şehrin sıfırıncı, birinci, ikinci, üçüncü indisi, bütün şehir, şehrin bütün indislerine dolaşacağım ve şehrin indisleri null karakterine eşit olmadığı sürece benim döngüm dönsün diyorum.
Yani yaptığım şey, burada önce bir integer sayaç tanımlayayım. Sıfırdan başlasın. Şehir, şehrin sıfırıncı indisi, yani o bir null karakteri eşit değildir. Ardından ben her seferinde burada i'mi art, sayıcımı arttırayım ki sürekli sayıcım sonsuz döngüye girmesin diye. Ta ki son indise gelene kadar, son indisten sonra dediğim gibi yukarıda null karakteriyle karşılaşacak ve ardından döngüyü sonlandıracak. Ekrana basalım şimdi şehrimizi. Her karakteri teker teker ekrana basacağım. Ve alt alta her karakteri tek tek bastığına dair görebilmemiz açısından şehir artı i demem de yeterli olacak. Çalıştırdığımda yukarıdan aşağı Osmaniye yazdığını görebiliyoruz. Yine e, bu karakterlerin e, adreslerine de bakabiliriz. Nerede saklanıyorlar? Her birinin adresine de bakalım. Gelip buraya yine şehir artı i dememiz de yeterli. Çalıştırdığımızda ise her birinin hangi adreste saklandığını görebiliriz. Yine bu e, aynı örneği bir de farklı açıdan bakalım. Şurada aynı örnek üzerinden yapayım. Sadece şurayı yorum satırı haline getirelim. Yine bir while döngüsü tanımlıyorum. Bu sefer diyorum ki şehir pointer'ım eşit olmadığı sürece yine null diyebilirim ya da null karakteri, yukarıdaki gibi null karakteri kullanabilirim. Önemli değil. Her ikisi de eşdeğer. Yine aynı şeyi ekrana yazdır diyorum. Fakat bu sefer ben şehir pointer'ımı arttıracağım. Yani normalde bizim e, şehir karakter dizimiz ilk zaten e, karakter dizinin ilk adresini veriyordu. Dolayısıyla ilk değerini veriyordu. Yani benim ben bu sayede O harfini elde edebiliyorum zaten. Null karakterine eşit değil bu zaten. Sonra her birini şehri, şehir pointer'ımı her seferinde bir arttırdığımda zaten bir sonraki elemana ulaşabiliyorum. Bu sayede e, while döngüsünün koşulunu bu şekilde yazmamda da hiçbir sakınca yok. Ufak bir hata aldık. İ değerini bulamıyor.
i'leri kal, i'lerin artık bizim için hiçbir değeri yok. Çünkü zaten şehir pointer'ımızı arttırdığımız için her şey, her seferinde bizim e, pointer değişkenimiz bir artacak zaten. Yine aynı sonucu alıyor olacağız. Dediğim gibi alternatif olarak bu da kullanılabilir. Bir örnek daha tanımlayalım. Bu örneğimizde birden fazla karakter dizisine sahip bir dizi yazalım. Bu sefer şehirler olsun. Adana, Antalya, İzmir ve Manisa olsun. Bir for döngüsü vasıtasıyla ekrana değerlerimizi yazdıralım. Burada eleman sayımızı biliyoruz. İstersek dört yazabiliriz ya da bunu yazmak yerine e, direkt şehirler pointer'ın eşit olmadığı sürece bir null karakterine diyebiliriz. Devam etsin bu. Her seferinde i değerim artsın. Fakat şehirlerimin e, i'ninci indisi, indislerini de belirtmem gerekiyor. Bütün indisleri dolaştığı için. Şimdi yapmam gereken şehirleri sırasıyla ekrana yazdırmak. Pointer değerlerimizle birlikte. Bu değerlerimizi ekrana yazdırmadan önce yukarıda pointer olduğunu belirtmemişim. Onu da unutmayalım. Şehirleri artı i diyerek her indisimin içerisinde bulunan şehirleri alt alta yazdıralım. Bakalım. Orada nerede hata var ona bakıyorum. Evet, hatamız şu: bir e, çok elemanlı bir dizi olduğu için bunu belirtmemişiz. Adana Ankara'yı yazdırdı fakat tekrar çalıştıralım. Bir hatadan dolayı şu anda onu bulmaya çalışıyorum.
Bu arada ekrana neden Osmaniye yazıyor onu anlamış değilim. Şurayı yorum satırı haline getirelim. Orayı kesmeyi unutmuşuz. Şimdi çalıştırdığımızda hatasız Adana, Antalya, İzmir ve Manisa yazdığını gördük. Yine bunların e, bellekte nerede saklandıklarını da gösterebiliriz. Sadece araya bir virgülle şeyler artıyı yazmam yeterli. Ve bellekte nerede kal nerede saklandıklarını da bu şekilde görmüş olduk. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde muhtemelen e, bu sefer fonksiyonlarla pointerları işliyor olacağız. Sonraki derste görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.